Bak Vakkas, çay dediğim böyle yapılır.
Hadi canım. Aha geldi.
Ne geldi la?
Ya ağam sen hoş geldin ya.
Vay vay. Vay vay. Hoş bulmuşsun. Nasıl kurban?
İyiyim, sen olasın, sen nasılsın?
Sağ olasın, iyi.
Vakkas hayırdır bu su tankeri ne iş?
O su tanker değil Ali Kemal. Benzin. Kaçak benzin var içinde.
Ne kaçak benzin mi? Ya bir de utanmadan kaçak benzin var diyorsun. Madem kaçak benzin var niye durağa getirtiyorsun?
Vakkas benim İstanbul'da krallar gibi forsum var. Çevrem geniştir. Benzini satarım deyince yüklendim tankeri geldim.
<laughs> Pardon anlayamadım. Bizim Vakkas'ın mı İstanbul'da krallar gibi forsu varmış Vakkas'ın?
He.
Forsu varmış.
He.
<laughs> Hem de krallar gibi.
He.
<laughs>
Ya Ali Kemal, kısmımın yanında niye karizmamı çizeyim? Onlar beni İstanbul'da çok büyük adam olduğumu sanıyorlar.
<coughs> Ya hemşerim şaka bir yana vallahi seni çok tebrik ediyorum. Benzini doğru adrese getirdin. Yani Vakkas kardeşim diye demiyorum, İstanbul'da 10 numara forsu var. Hatta öyle bir forsu var ki şehrin altın anahtarını bizzat kendisine verdiler.
Vakkas. Piyasada benzin litresini 5 liradan satıyorlar. Sen bunu 3 liradan satarsan 50-50 kırışırız.
Tamam ağam. 50-50.
Sen bunu bir haftaya kadar bitir. Bir hafta sonra bir tanker daha getiririm sana.
Tamam ağam.
O zaman indiriyorum tankeri ben.
İndir abi indir. Buyur.
Şş, gel. Gel gel otur şöyle. Bak kardeşim seni sevdiğim için söylüyorum ha. Bu tankeri buradan bir an önce yok et. Yoksa Nuri babacığım seni infaz eder.
Allah Allah. Nuri Baba beni niye infaz ediyor? Ya dışarıda benzinin litresi 5 lira. Ben de 3 lira. Şimdi duran taksileri benzini benden alırsa Nuri Baba çok büyük bir kere girmez mi?
Ya Vakkas ula hamsi kafalı. Senin bu satacağın benzinin denetimi var mı?
Yok.
E peki vergisi var mı?
Yok.
Peki senin satacağın benzinden devletin kasasına para gidecek mi?
Yok.
Peki bugüne kadar Nuri babacığımın kaçak göçek iş yaptığını gördün mü?
Yok.
Ya işte konu bu, olay bu Vakkasım. Sözün bittiği yer burasıdır. Ben yarın Nuri babacığıma senin kaçak benzin satacağını söyleyeceğim, seni işten kovsun.
İyi tamam. Hadi git söyle beni kovsun. Ben de dedim ki Ali Kemal kardeşimle beraber satarız bu benzini. Parayı da kırışırız. İyi madem sen beni kovduracaksın parayı kırışmayız. Hadi git. Git söyle hadi.
Uy Vakkas gerçek mi diyorsun?
Tabii gerçek ya. Benim hiç yalan söylediğimi gördün mü? Benim adım Ali Kemal mi?
Ali Kemal benim. Tamam o zaman Vakkas'ım, sattığımız benzinin parasını yarı yarıya kırışıyoruz.
Anlaştık.
Tamam, bu Nuri Baba meselesine gelince onu ben halledeceğim.
Sana güveneyim.
Bana bakın. Bu tanker nereden çıktı? Ne var bunun içinde?
Benzin var.
Ulan benzin tankerinin bizim durağın bahçesinde ne işi var be? Düşündüğüm şeyi yapmayacaksınız inşallah. Ha?
Aklına gelen şeye bağlanır babacığım.
Yani bu benzini kaçak satmayacaksınız değil mi? Böyle bir aptallık yapmayacaksınız değil mi?
Kim? Biz mi? Aşk olsun Nuri Baba. Bizi şöyle şey yapar mıyız? Aklımızın ucundan bile geçmedi.
Evet, aşk olsun yani Nuri babacığım. Bizi hiç tanımamışsın. Yani bizi kaçakçı mı demek istiyorsun? Vallahi çok kırıldım sana Nuri babacığım.
Abartmayın lan! Bu benzin tankerinin burada işi ne?
Nuri babacığım, Vakkas'ın dayısı tır şoförü. Bulgaristan'a gitti. 3 güne gelecek. Ha bu tanker de onun. Alacak yani.
Otopark mı lan burası? Burası durak, durak. Ekmek kapımız. Benden habersiz nasıl böyle bir halt edersiniz ya? Telefon diye bir şey var. Arayıp benden izin istesenize. Götürün şunu böyle bir kenara kıyıya koyun hadi. Hadi.
Tamam baba.
Şoförler gelsinler, önemli bir şey konuşacağım onlarla, tamam mı?
Tamam babacığım, konuş babacığım. Sen konuşursun babacığım.
Ortağım, oğlum Nuri Baba benzini satmamıza izin vermiyor. Nasıl satacak biz bunu?
Şşş. Nuri babacığım akşam eve gitti mi? Biz ha burayı benzin istasyonuna çevireceğiz. Ruhu duymaz yani. <laughs> Şşt, yürü. Alo, iyi günler abicim. Taksi mi o? Heh, ben Akasya Durağı'ndan Ali Kemal. Elimde çok temiz benzin var. Litresi piyasada 5 kağıda ama bende 3 kağıda. Ama bende 3 kağıt yok. Yani diyorum ki hem siz kazanın hem de biz kazanalım. <laughs> Ne? 40 taksiniz mi var? Olsun abicim, 40 olsun 100 olsun fark etmez. Hepsine yetecek benzin var bizde daha. He, ama abicim satışı hava kararmadan önce yapmıyoruz. Yani 7-8'den önce gelmeyiniz lütfen. Tamam abicim. Oldu. Görüşürüz.
Ali Kemal, biz bu işi kıvıracak, kıvıracak, kıvıracak. <laughs>
Ula kıvıracağız ne demek? Petrol kralı olacağız. Tamam abicim. Allah bereket versin abicim. Bak herkese söyle biz burada piyasanın altına benzin veriyoruz. Tamam mı abicim? Tamam. Hadi devam et. Dikkat et, dikkat et. Al.
<laughs>
Gel abicim gel.
Ulan sahtekarlar. Ne yapıyorsunuz burada siz? Yoksa kaçak benzin mi satıyorsunuz ha?
He, benzin sattık. Kaçak demeyelim de maksat vatandaşa hizmet Sinan ağam. Piyasanın yarı fiyatına sattık. <laughs>
Ha, peki bu işte Nuri Baba'nın haberi var mı?
Oy Sinan abicim, bu gece ha burada gördüğün her şey aramızda kalsın da Nuri Baba'nın kulağına gitmesin değil mi?
Aşk olsun Ali Kefal ya. Siz ki Sinan abinizin deposunu bedava benzinle fullemişsiniz. Ben hiç Nuri Baba'ya ihbar eder miyim sizi?
İyi de Sinan ağam, biz senin depoyu hiç bedavaya fullemedik ki.
Öyle mi? Ulan ne kadar zekisiniz. Vakkasım, herhalde onu fullemeyecek kadar eşek değilsiniz. Ben o zaman hiçbir şeyi görmem, hiçbir şeyi duymam, hiçbir şeyi söylemem. Değil mi?
Vakkas aç aç vanayı aç.
Tamam.
Hadi bakalım. Oh oh oh. Hadi bakalım. Full full full. Elinizi korkak alıştırmayın. Sinan abinize bir kıyak yapın.
Tamam tamam, kapat kapat taşı. Tut bunu. Buyurun depoyu açalım.
Açalım. Buyurun.
Sevgili arkadaşlar, Seyit kardeşimizin...
Heh, tamamdır. Tamamdır abicim. Allah bereket versin. Şş, abicim gece gel, gündüz gelme, tamam mı? Hadi iyi geceler. Yine beklerim. Vakkas al bunu da koy cebe. Aa telefon. Aa. Alo buyurun Ali Kemal. Kim? Hangi durak? Uy buyurun abicim. Ne 20 taksi bu?
Ana.
Tabii abicim. Bizde benzin stoğu çok, hepsine yeter.
Çok çok çok.
Getirin bekliyoruz. Tamam oldu, iyi geceler, görüşürük. Oy! Ula Vakkas, namımız İstanbul'a yayılmış. Ucuz benzini duyan Ali. Ula yakında petrol kralı olacak. Şş, Vakkas hadi stokları hazırlayalım. Hadi çabuk çabuk. Vanayı aç vanayı.
Tamam.
Aç vanayı.
Açtım.
Vakkas vanayı açsana.
Ya Ali Kemal açtım. Benzin gelmiyor.
Gelmiyor mi? Ula Vakkas benzinimiz bitmiş. Şimdi şapa oturduk ya.
Anam ne edecek şimdi Ali Kemal, ne edecek ya?
Ula Vakkas çabuk çabuk şu akrabanı ara da bize bir tanker daha benzin getirsin çabuk.
Tamam hemen arayayım.
Ula hiç gelmiyor ya.
Alo! Ha kızım, Vakkas ben Vakkas. Neydin, nasılsın? Ya bizim bu tankerdeki benzin bitmiş sanırım. Bize bir tanker daha göndersene.
Ya Vakkas mümkünü yok. Bizim dayı oğlu benzini sınırdan içeri sokmaya çalışırken enselenmiş. Kolay kolay benzin getiremeyiz artık.
Hani Ali Kemal. Ya onlarda da benzin kalmamış. Ne edecek şimdi? Müşteri de geliyor.
Oy Vakkas dur dur, panik yapıp da iki ayağımı bir pabuca sokma da tut şunu. Ula düşün Ali Kemal, ne yapacağız? Vakkas bizde benzin yok ama su var. Benzine su katacağım.
Olur mu ki?
Niye olmasın hamsi kafalı? Bir kere düşün. Petrol nereden çıkıyor?
Yerden.
Su nereden çıkıyor?
Havadan.
Ha?
Ha yerden.
İşte tek farkı ne? Su yanmıyor, benzin yanıyor.
Ah canım, ailenin akıl küpü. Gel öpeceğim.
Tamam Vakkas bırak şimdi öpmeyi falan. Koş arka bahçeye hortumu getir. Vanayı da sonuna kadar aç, tankeri dolduracağım.
Hemen.
Allah saftiri ben olmasam.
Buyur.
Allah bereket versin.
Ali Kemal, kaliteli benzin değil mi bu? Bak bir yamuk olmaz yani.
Ya Cevahir abi ayıp oluyor, vallahi ayıp oluyor ya. Bizim petrolümüz Dünya Petrol Örgütü'nden onaylıdır ya. Hem de en birinci kalite. İlkten birinci, sondan değil.
Bizim benzinimiz %100 organiktir ağam. Sen hiç meraklanma.
E iyi o zaman. Hadi fullleyin bütün depoları.
Tamam hadi Vakkas aç vanayı, aç vanayı aç.
Tamam.
Aç vanayı.
Açtım.
Tamam tamam sen şunu tut, tut şunu ben o. Tamam. Heh.
Al kardeşim. Benzin satışlarındaki payın. Buyur.
Allah bereket versin. Para veren para bulsun Vakkas'ım. Vakkas'ım ne diyorum biliyor musun?
Ne din?
Biz bu benzin işine son vermeyelim. Bir yerden kaçak benzin bulmaya devam edip Nuri Babacığım akşam eve gittikten sonra satmaya devam edelim diyorum.
Aslında doğru söylüyorsun kardeşim. Müşteri de memnun.
Tabii memnun olacak Vakkas'ım. Piyasanın yarı fiyatına veriyorum. Azıcık sulu ama olsun. O kadar kusur kadı kızında da alır. <laughs> Ulan Vakkas o ne lan?
İşte oradalar. Yakalayın. Koşun. Kaçmayın. Yakalayın.
Ali Kemal!
Kaçmayın. Kaçmayın.
Üç kağıtçılar! Sizi pis dolandırıcılar sizi!
Bir dakika, bir dakika Cevahir. Ne oluyor kardeşim elinizde böyle sopalarla falan? Biz esnaf adamız, ayıp oluyor ama ha.
Eşkıyalığa mı başladınız bre? Ayağa kaldırmayın beni ha.
Bir hareket daha yaparsanız vallahi esnaf kardeş demem, dalarım.
Seyit dalarım diyorsa dalar, şakası yok. Ben de ağır yaralı olmasam, kurşun yaram olmasa dalardım ama dua edin siz.
Tamam, tamam. Cevahir ne oluyor oğlum? Sakin olun. Ne istiyorsunuz bu iki zavallıdan?
Ya Nuri Baba, senin zavallı dediğin bu iki tane terbiyesiz var ya. Duraktaki bütün taksileri bozdular ya. Ya bütün motorlar bozuldu ya.
Ne diyorsun evladım sen? Niye bozsunlar sizin taksileri?
İşte iftira atıyor Nuri babacığım.
Allah kuru iftiradan saklasın Nuri Baba. Biz sütten çıkmış ak kaşık kadar temizik.
Şu iki terbiyesize bak be. Gözümüzün içine baka baka palavra sıkıyorlar. Sattığınız benzin suluymuş.
Abi sulu muymuş?
Neden bahsediyorsunuz oğlum siz? Ne benzini? Ne sulusu? Burası benzin istasyonu mu ki benzin satalım?
Ya Nuri Baba, senin hikayeden haberin yok galiba. Bu iki tane çakal var ya, ha bu iki tanesi gece hava karardıktan sonra burada benzin satıyorlar ya.
Ali Kemal!
Evet babacığım.
Vakkas!
Buyur baba.
Ben geceleri durakta yokken siz benzin mi satıyorsunuz lan? Hem de sulu benzin ha?
Sulu benzin aslında Ali Kemal'in fikriydi baba. Bak ben dedim Ali Kemal benzine su katmayalım dedim. Ama dinlemedin ki.
İspiyoncu.
Seyit, Sinan, Osman. Siz şöyle bir geri basın bakayım. Gidin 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 oraya doğru git. Tamam hadi. Cevahir.
Buyur Nuri Baba.
Bunlar sizindir canım. Anladıkları dilden konuşun.
Bittiniz oğlum siz.
Geçme!
Ama...
Adam, ya bakın şimdi. Bu Ali...
Bittiniz siz, bittiniz. Tutun şunları. Kaçmayın. Gelin buraya.
Ulan sahtekarlar! Üçkağıtçılar! Ne yapayım ulan size? Ha? İşten mi atayım? Polise teslim mi edeyim? Yoksa ikinizi de eşek sudan gelinceye kadar döveyim mi?
Ya Nuri Baba zaten bir araba dolusu dayak yedik. Her tarafımız sızım sızım sızdı. Bir de sen dövme kurban olam.
Şu hallerine baksana babacığım. İkisi de eşekten düşmüşten beter olmuşlar. <laughs>
Ne oldu lan?
Nazikerler.
Evladım ben bu durakta üçkağıtçı, dolandırıcı ve sahtekar kişileri tutmam da çalıştırmam da.
Ama Sinan abi çalışıyor.
Tek eşek herif. Ne biçim konuşuyorsun sen lan? Hem burada Nuri Baba'dan habersiz kaçak benzin satıyorsunuz. Sonra bana mı sahtekar diyorsunuz? Gebertirim vallahi sizi.
Ya Sinan'ım sen de dün gece bizden bedava benzin alırken hiç böyle demiydin. Satın satın ben Nuri Baba'ya söylemem deydin.
Ha, takke düştü, kel göründü.
Kardeş bunlar hepsi organize olmuşlar, organize şirket kurmuşlar. Bu, bu, bir de bu.
Sinan, doğru mu söyledikleri?
Baba dün gece ben kafamı herhalde duvara çarpmışım. Şok şok şok. Dün geceye dair hiçbir şey hatırlamıyorum.
İşine gelmedi mi hatırlamıyorsun değil mi? Üç kağıtçı. Ne yapayım ulan? İşten mi atayım size ha?
Oy kurban olayım Nuri babacığım. Ne olur beni işten atma. Benim karım, çocuğum var. Bizi işten kovarsan dördümüz açlıktan ölürük da.
Hangi dördünüz oğlum? Karın, çocuğun, sen, üç kişi.
Narin iki kişi.
Kurban olan bizi atma İstanbul.
Bırak.
Nuri kardeşlik, bu iki susağı da affet. Koy ver gitsinler ya.
Senden başka kimse iş vermez bunlara babacığım. İkisi de acından ölür. <laughs>
Bana bakın. Bir defaya mahsus olmak üzere ikinizi de affediyorum. Bundan sonra bir daha böyle bir şey yaparsanız katiyen gözünüzün yaşına bakmam ona göre.
Ay Allah, razı olsun.
Sağ olasın. Büyük.
Bırak hadi.
Biraz Allah.
Hadi kalk.